Kim uçmak istediyse bulutlardan düştü yere. Çevirdi lambayı Alaaddin, ben tuttum üç dilek. Kaldım bugün bir yerde, yine dönemedim eve. Döndüm sırtımı verdi fire, birine güveneceğiz ama kime? City boylar yaptı hile ama organize baba makine. Dumanım tüter üstüme siner, kokusu baba gelir sana biner. Rakibim hava yolları, yarışmak isteyene başarılar.
Mahallede oynayın lan, mahallede orospu çocuklar, onlar saklanma lan.
Çulo, babalar tripte like
Düşürdüm düşürdüm düşürdüm.
Olur puro. Sıradan biriyim ama ön sıradan giydim üstüme ceket polo. Takılır babalar en yüksekte her gün papi papi chulo. Mam kontak. Bebeğim gül attım senin çantana ben. İstesem de sana yol veremem. Kartal değilim, kol geremem ve de düştüm buraya en tepeden.
Dal orospu evladı. Ananı bacını.
Bir daha yapma hareket, tamam mı?
Yoksa beni döver misin?
Yok sikerim.
Tek başıma eve ben. Saçım sakalım harbi fena, keyfim papi papi chulo. Babalar tripte like İtalyan, ağzımda alev alır puro. Sıradan biriyim ama ön sıradan giydim üstüme ceket polo. Takılır babalar en yüksekte her gün papi papi chulo.
Takip ediyorum. Karakola gitmek istiyorum.
Sana mı tecavüz ettiler?
Şikayetçiyim ben.
Neden şikayetçi kardeşim?
Benim, benim yüzüme sıçmışlar.